Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar, gördüğünüz gibi yanımda Ayşe var. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Ayşe ile birlikte saklambaç oynayacağız. Bildiğiniz saklambaç değil, renkli saklambaç oynayacağız. Arkadaşlar evet arkadaşlar o zaman oyunumuza başlayalım. Hadi git. Yanlış yere tıkladım, bekle. Ay. Ha, ay, ay. Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle e, Ayşe ne olmak istiyorsun? Dur bekleyin. Yazıyor. Turuncu mu? Herkes baştan hazırladı da. Nasıl bir turuncu yaptın? Nasıl? <laughs> Ben de ilk turdan siyah olmayı düşünüyordum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilk kim ebe olsun? Ayşe ben olmak istiyorum diyor. Tamam, ilk sen ol. Ee, hemen şuraya say. Yani şuraya hemen say. Tamam. Kaça kadar mı? otuz diyorsun. Tamam. Tamam. Başlıyoruz. Başla. İçinden say. Arkadaşlar acaba nereye saklanabiliriz? Şu an kaçta hiç bilmiyorum ya. Sadece bir sesini duydum. Aa, siyah bir yer buldum. Arkadaşlar bu arada siyah bir yer ama siyahın üstüne duracaksınız. Yani siyahın yanında falan olacaksınız da siyahın yanında yani değeceksiniz de si siyaha diyebilirsem neyse. Hmm. Şu an kırka kadar sayıyor arkadaşlar. Değiştirdik. Hı. Kaçtasın? otuzdayım diyor Allah.
Elif.
Söyle ya.
Elif, buraya acil geliyorsun. Sana bir şey sormam lazım.
Git şunu söyle git.
Elif, o dört yüz Robux ile ilgili sana bir şey soracağım.
Arkadaşlar bir dakika.
Elif, senin hesabın ne gidecek? Silinecek. O onaylandı. Ya dört yüz Robux alacaksın veyahut da hesabındaki kurtaracağım. Hesabın yazsaydık Robux hesabın gider. P K X hesabın gider. Aa, onaylandı.
İkisini de istiyorsun. Tamam.
Gel. Bitirdin mi? Yok. E, arkadaşlar önemli bir şeymiş. E, Roblox hesabı çalınmış. Onu abim kurtarmak için şey yapacakmış, ondan dolayı. Şimdi e, süren bitti mi? Bitti diyorsun. Bitti. Tamam. Ben de hazırım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Hadi çık da beraber gidelim.
Şöyle şuradan izleyeceğim onu. Hadi yola çık.
Şu an neredesin? Tamam o zaman. Gittim o zaman gidelim.
Hmm.
Tamam hadi görüşürüz.
Bir şey kiralayayım mı? Diyorsun. <laughs> Herkes seslendirimi sandı değil mi? <laughs> Hayır.
Dur, gelin senesi merak ediyorum.
Ben şu an seni görüyorum. Yazdım arkadaşlar. Siyah yerlere bakıyor şu anda. Görüyorum seni. Nereden görüyorum? <gasps> Gördüm seni. Ne? <gasps> Ya nasıl gördün? <laughs> Hayır. Benim evin yanına gel. Tamam geliyorum ya. Arkadaşlar Ayşe yanıma alıyorum. <laughs> Evet arkadaşlar. Benim sesim böyle. Geldi. Senin oturman var. Ben de oturayım. Hı. Evet arkadaşlar, ilk turda Ayşe'miz kazandı. Nasıl bir kazanma yaşadı bilmiyorum. O upuzaktan nasıl gördüğü hiçbir fikrim yok. Şimdi arkadaşlar ben beyaz renk olacağım. O da kırmızı olacak. Yanlışlıkla arkadaş isteği gönderdin değil mi? Evet. Allah. Nereye gittin kız? <laughs> Şimdi arkadaşlar ben ebeyim, o saklanıyor. Bakalım nereye saklanabilecek. Bu arada ee, benim evimin rengi kırmızı. Oraya saklama çünkü ilk oraya bakacağım. Burada sayıyorum. Yer değişti. Bakma. Tamam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş. Belki biraz yavaş say ya, ben işim yapamıyorum. yirmi altı, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk. Elim arkam sağım solum sobe. Saklanmayan ebe. Bakalım neredesin? Bence buralarda, çünkü burada kırmızı yer var. Arkadaşlar siz gördünüz mü? Burada da yok. Şu an arkadaşlar nerede olduğunu bilmiyorum. Burada birazcık bekleyeceğim onu. Gördün mü seni ben? Orada gözüküyorsun ya. Evet. O olabilir mi ki? Sobe. Ne? Ne ya? Neredesin kız? Evin oradayım evin. Nasıl sobeledin? Sobelerim ben. Nereye çıktın? En üst kata. Aferin yavrucuğum. <laughs> Geç yanıma. Geç yanıma. Bay bay arkadaşlar.
No shinin na shishike inna hengene ganattananita. Hemi mamalekta çocukları şida hinene moshi hinene moshi di baby hore de beshi di do. Tani ni niki jena hanoy badachu baba hachi vones papa papa sakit vones tasini niki niki analo titi papa hachi vones papa papa sakana vones papa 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 papa. Hmm. Görüşürüz aşklar. Mwah, mwah.